Merhaba, size bugün e, bor ve testesteron hakkında konuşmak istiyorum. E, çünkü testesteron seviyelerini de bor yükseltiyor. Ama hangi bor yükseltiyor? Özel bir bor bileşiği. Uzun yıllardır yapılan araştırma sonucunda geliştirilmiş bir üründen bahsetmek istiyorum. Testesteron seviyelerini yükseltiyor, kas kitle endeksini yükseltiyor. Yani vücut geliştirmeciler çok rahat kullanabileceği ve aynı zamanda erkeklerin cinsel sorunu olan problem yaşayan erkeklerin kullanıp testesteron seviyelerini düzenli artırabileceği, kimyasal ilaç ihtiva etmeyen bir üründen bahsetmek istiyorum. BorProMen, her erkek için bir bor manasında yeni bir takviye edici gıdadır. BorProMen beş mililitre bölü gün kullanılarak düzenli kullanıldığında bir iki ayda bu hastalığın tedavisinde büyük bir başarıya ulaşmış bir takviye edici gıdadır. Takviye edici gıdalar biliyorsunuz ilaç değildir. Ancak ihtiyaç olduğunda ilaç tedaviye destek amaçlı kullanılabilir. BorProMen içerisinde bulunduğu bitkiler sayesinde e, özel magnezyum, çinko, bakır, selenyum gibi bütün mineralleri ihtiva eden çok özel bir çözelti karışımıdır. Özel bitki ekstresinin harmanı ve borla birlikte yapılmıştır. E, herkesin kullanmasını tavsiye ederiz.